Selamlar arkadaşlar. Açıkçası bu yap-, bu açıklayacağım konuyu bu seri haline getirmeyi düşünüyorum. Konumuz şu arkadaşlar: matematik sıfır net nasıl yapılırdan başlayıp matematik bir net nasıl yapılır, iki net nasıl yapılır, üç net, dört net, beş net, altı net diye artacak arkadaşlar. Öncelikle sıfır net nasıl yapılır arkadaşlar? sıfır net yapmak için <laughs> matematikte T Y T matematikten bahsediyorum bu arada. T Y T matematikte sıfır net yapmak için arkadaşlar öncelikle bildiklerinizi unutmak lazım arkadaşlar. <laughs> Bildiğiniz soruları da ya boş bırakmak ya da yanlış yapmak ya. Yanlış yapmak lazım değil aslında. Yanlış yaparsak eksiye düşer. <laughs> Boş bırakmak lazım arkadaşlar. Yani arkadaşlar sıfır net yapmak açıkçası arkadaşlar, tabi yapan da vardır tabi. Buna benim diyebileceğim bir şey yok yani. İnsandan insana değişir yani. Herkesin yani yap, yapacak diye bir şey yok yani arkadaşlar matematiğe. Ama sıfır net yapmak için arkadaşlar bir insan biliyorsa bildiklerini unutması lazım. Bir insan eğer bilmiyor ise de bilmemesi lazım. Öğrenmemesi <laughs> lazım. Öğrenirse çünkü bir iki net her türlü yapar arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadar oldu. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın.